Bu dersimizde resim, ses, video gibi hazır bir takım dosyalarımızı Camtasia video düzenleme arayüzünde açıp üzerlerinde nasıl işlem yapabiliriz? Kısaca bundan bahsedelim. Hatırlayacağınız gibi Camtasia video düzenleme arayüzünde oluşturduğumuz proje dosyalarımızı kayıtlı oldukları klasörlerden hızlı bir şekilde üzerlerine tıklayarak çalıştırabiliyoruz. Ancak bu dışarıdan hazır olarak aldığımız resim, ses ve video dosyaları için pek geçerli değil. Bunun için yapmam gereken şey programı çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra karşıma çıkan arayüzde New Project seçeneği ile yeni boş bir video düzenleme arayüzü açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu arayüzde sol tarafta bir takım sekmeler var. Bu sekmelerden en üstte olanı medya sekmesinden, üzerinden de anlaşılacağı gibi resim, ses, video ve proje dosyalarımızı bu kısımdan seçtirip burada depolama yapabiliriz. Bu depolama kısmından da katmanlarımıza sürükleyip bırakıp ekranda görüp üzerlerinde bir takım değişiklikler yapabiliriz. Ben buraya şimdi örnek olarak bir tane dosya çağıracağım. Import Media diyorum. Masa üstüne geldik. Masa üstünden şu resim dosyamı seçiyorum. iki numaralı resmimi seçtim. Open butonuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Media Bin alanında, depolama alanında e, fotoğrafı konumlandırdım. Tekrardan bir e, unsur seçmek istiyorum. Yani ses dosyasını seçmek istiyorum. Buraya getirmek istiyorum. Ancak buradaki Import Media butonu kayboldu. Bunu kısa yol olarak sağ tuş yapıp Import Media diyerek veya Kontrol I kısa yoluyla çalıştırabilirim. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Sol alt köşede bulunan artı işaretine basıp Import Media diyebilirsiniz. Aynı şey. Import Media diyorum. Görmüş olduğunuz gibi masa üstüne tekrardan döndük. Ses dosyamı veya istiyorsanız çoklu seçim yapıp ses ve video dosyamı beraber seçiyorum. Open diyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki dosyada yine buradaki Media Bin depolama alanıma gelmiş oldu. Buradan yani kullanmak istediğiniz zaman da dosya buraya getirebilirsiniz. Zamandan kazanmak istiyorsanız dosyalarınızı komple buraya getirip daha sonradan sürükle bırakla veya üzerlerine sağ tuş yaparak bunları katmanlarımıza gönderebiliriz. Ben e, burada arka fonda videoyu kullanmak istediğim için video dosyamın üzerine geliyorum. Video dosyamı sürükle bırak mantığıyla track bir dosyasının üstüne getirip bırakabilirim. Veya üzerine sağ tuş yapıp Edit to Timeline at Playhead butonuna basıp onu direkt olarak birinci katmanın üzerine atabilirim. Video dosyalarında ve ses dosyalarında dikkat edeceğimiz şey şu. Bu örneğin kaç dakikalık bir video? Buna bir bakalım öncelikle. Bunu buradan sağ tarafa sürüklemek e, zaman kaybı olabilir. Onun yerine hemen şurada görmüş olduğunuz artı eksi butonunu sağa sola çekerek de zaman çizelgemin üzerindeki alanı daraltıp arttırabilirim. Görmüş olduğunuz gibi aslında Alanı küçültmüş oldum. Görmüş olduğunuz gibi on dakikalık bir video. Yaklaşık olarak on dakikalık bir video. Bu videoyu genişletemem. Yani on bir dakika veya on iki dakika yapamam. Ama videoyu küçültebilirim. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak hemen alt tarafta da göreceğiniz gibi sekiz nokta on bir saniyelik bir video oldu şu anda. Yani videoyu kesebilirim, kısaltabilirim ama videoyu uzatamam. Maksimum genişliği neyse o. Aynı şekilde ses dosyamı seçiyorum. Sürükle bırak mantığıyla katmanımın üzerine bırakıyorum. Şunu biraz genişletelim. Evet, bıraktığım yerde ses dosyamı görüyorum. Yani yaklaşık olarak bu da on saniyelik bir ses dosyası gibi gözüküyor. Bu ses dosyası için de aynı şey geçerli. Ses dosyasını genişletemem ama ses dosyasını daraltabilirim. Yani on saniyelik bir ses dosyası değil de bunun beş saniyesini, altı saniyesini kullanmak istiyorsanız kesme işlemini yapmadan direkt olarak sürükle, sürükleyerek de kısaltabilirsiniz. Resim dosyasını da sürükleyelim. Bunu da farklı bir katmana atıyorum. Aynı katmana atamaz mıyım? Kullanmak istiyorsanız veya kullanacağınız yer varsa atıp kullanabilirsiniz. Ama bunlar farklı dosya tipleri olduğu için bunları ben farklı katmanlarda kullanmak istiyorum şu anda. Hem de daha rahat anlatabilme açısından. Resim dosyalarında bu demin anlattığım şey geçerli değil. Resim dosyalarımı tabii şuradan öncelikle bir kontrol edelim. Öncelikli olarak zaman çubuğumuz videomuzun üstünde hareket ettiği için görmüş olduğunuz gibi videonun üzerinde geçtiği alanların hepsini görsel olarak burada görebiliyorum. Şimdi fotoğrafımın üzerine denk gelecek. Fotoğrafımı da videomun üzerinde gösteriyor. Bunun sebebi de video katmanının üzerinde bir katmanda olmasından dolayı. Ee, yani bunları yer değiştirirsem fotoğraf altta kalacak, gözükmeyecekti. O yüzden e, fotoğrafımı üst katmana attım. Bunu tabi buradan biraz küçülteyim isterseniz daha net gözüksün. Evet. Ve fotoğrafın üzerinden geçip işlem bittikten sonra görmüş olduğunuz gibi fotoğraf ortadan kayboldu. Bu fotoğrafın kaybolmasını istemiyorsam, videonun sonuna kadar veya videonun belli yerlerine kadar devam etmesini istiyorsam yapacağım işlem şu. Fotoğrafın sağ tarafından çekiştirerek uzatıyorum veya sol tarafından çekiştirerek, evet, şöyle videonun başına getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi videonun en başına getirdiğim için hareket ettirdiğim zaman videonun en başından itibaren ortamda fotoğrafım var ve sürgümü hareket ettirdiğim sürece görebiliyorum. Ta ki fotoğrafımın son kısmından çıkana kadar, çıktığım anda fotoğraf kayboldu. E, fotoğraflarda uzatıp kısaltmaları daha rahat yapabiliyoruz. Ama dediğim gibi hazır ses ve video dosyalarında kısaltmayı yapabiliriz ama uzatma işlemini yapamıyoruz. Bunlar üzerinde e, detaylı olarak anlatacağım şeyler var. Bunları sonraki derslerimizde anlatacağız.